Öncelikle tüm katılımcılarımıza, misafirlerimize hoş geldiniz demek istiyorum. E, sonrasında da e, çok değerli e, uzmanlarımız e, Gamze Hanım e, ve Ömer Bey'e de e, katılımları için teşekkür ederiz. E, bugün e, sektörümüz için de önemli bir e, konu, e, KKDİK hakkında e, konuşuyor olacağız. Gamze Hanım'dan bilgiler e, alıyor olacağız. E, ben süreci e, ya da hani mevzuatı, e, bu tarz konuların hepsini Gamze Hanım'a bırakmayı tercih ediyorum. E, vakti de fazla e, almamak adına. E, Gamze Hanım'dan e, size biraz bahsetmek e, isterim. E, kendisi Bureau Veritas'ta iki bin yirmi iki yılından beri e, görev alıyor. iki bin ondan beri de kimyasallar mevzuatı e, alanında çalışmalar e, yapıyor. E, Güvenlik Bilgi Formu S D S hazırlayıcısı ve eğitmeni, e, tehlikeli madde güvenlik danışmanı, e, danışmanı eğitmeni e, Ulaştırma Bakanlığı tarafından onaylı. Çevre Bakanlığı Kimyasal Değerlendirme e, uzman eğitimi e, iki bin on sekiz yılından beri. E, kendisinin e, vereceği bilgileri bizler de e, sabırsızlıkla bekliyoruz. E, bahsettiğimiz gibi sonradan katılan e, değerli misafirlerimiz için tekrar edelim. Sunumumuz da daha sonra e, sizlerle mail ortamında paylaşılacak. E, Gamze Hanım'ın olursa revizyonları e, sonrasında e, sizlere bu bilgileri de paylaşıyor olacağız. Gamze Hanım tekrar hoş geldiniz. E, ben e, sözü size bırakayım. Sizi dinliyoruz. Buyurun.
Duygu Hanım, teşekkür ederim. Ee, bizi davet ettiğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Ee, bu e, gibi durumlarda e, derneklere, sektör birliklerine çok iş düşüyor. E, TALSAD da bu konuda e, kendi üzerine düşeni yerine getiriyor ve e, sanayicileri buluşturdu. E, iki bin yirmi üç yılının sonuna yaklaştığımız bir dönemde bu hatırlatma çok güzel olacağını düşünüyorum sektöre. E, ben e, KKDİK yönetmeliğinden bahsedeceğim e, ve e, günümüzde e, tedarik zinciri içerisindeki öneminden bahsedeceğim. Özellikle e, bu KKDİK yönetmeliği hep çevre e, e, mühendislerinin, e, çevre ile ilgili çalışan birimlerin üzerinde kalıyor. Ama aslında e, satın almadan, siparişten başlayan e, bir e, zincir e, ve herkesin elini taşın altına koyması gerekiyor. E, müsaade ederseniz ben sunumu paylaşayım ekrandan, şuradan. E, Geldi mi acaba? Duygu Hanım, görebiliyor musunuz?
Geldi, hiçbir sorun yok. Gayet net görebiliyoruz.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, şimdi arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Ee, genel bilgiler vereceğim. Muhtemelen çoğunuz biliyorsunuzdur ama hatırlatma olsun. Ee, ve son kısımda da soru cevap şeklinde ilerleyeceğiz. Ee, yirmi üç Haziran iki bin on yedide yayınlanan Avrupa Birliği tüzüğü uyumlaması olan KKDİK Yönetmeliği yirmi üç Aralık iki bin on yedide yürürlüğe girdi. Ve e, muhakkak ki takip etmişsinizdir. iki bin yirmi sonuna kadar ön kayıtların yapılması için süre verildi. iki bin yirmi sonunda ön kayıtlar tekrar uzatıldı, açık bırakıldı ve şu anda ön kayıtlar halen yapılabiliyor. E, ve otuz bir on iki iki bin yirmi üçte kayıt süre sonu olarak yönetmelikte tanımlanmıştır. Bunların üzerinde duracağım. KKDİK'in anlamı kimyasalların kaydı değerlendirmesi, izni ve kısıtlanması e, manasına gelen REACH e, kısaltmasının birebir tercümesi diyebiliriz. Bunları muhtemelen biliyorsunuzdur ama belki ilk defa bizi dinleyenler olabilir. O yüzden bahsetmeden geçemiyorum. E, kimyasal deyince aklımıza çok çok e, farklı sektörler gelebiliyor. KKDİK o kadar geniş bir yönetmelik ki kozmetikten temizliğe, oyuncaktan parfüme kadar e, pek çok maddenin e, insan sağlığı ve çevreye olan olumsuz etkilerin ortadan kaldırılmasını e, amaçlayan bir yönetmelik. E, alternatif yöntemleri e, üretmek, ortaya çıkarmak, rekabeti arttırmak amacıyla e, e, yayınlanmış bir yönetmelik. E, bu arada tüm e, kimyasal ham maddeler işin içine girdiği gibi e, daha detaylı olarak e, incelediğimizde göreceğiz. E, aslında çok çok daha geniş kapsamlı ol-, olduğunu göreceğiz hep birlikte. Şimdi KKDİK deyince e, KKDİK'te e, amacımız bir yandan e, sektörde rekabeti artırır, artırarak insan sağlığı ve çevrenin e, kimyasalların zararından korunmasını sağlamak, iyileştirmeler yapmak. E, bunların tespiti esnasında hayvanlar üzerinde yapılan testlerin ortadan kaldırılmasını sağlamak, onları azaltmak e, ve e, bunu daha iyileştirme yöntemlerini teşvik etmek. KKDİK tüm kimyasallar için geçerli, tüm sektörler için geçerli, pek çok sektörü etkiliyor ve KKDİK'te ispat yükümlülüğü şirketlerde. Yani e, E, bir şirket yönetmeliğe uyduğunu kendisi ispat etmeli. İthal ettiği veya imal ettiği maddenin e, güvenli kullanımını beyan etmeli. Eğer e, bu güvenli kullanımı sağlayamazsa, yani kullanımda ortaya çıkan riskleri yönetemezse, e, bakanlık tarafından, yetkililer tarafından diyeyim, kullanım kısıtlaması getirilebilir veyahut da tamamıyla yasak da gelebilir o maddelere. Uzun vadede e, ikame ürünlerle değiştirme önerilmektedir. E, bizim KKDİK'te e, ilgilendiğimiz e, asıl e, miktarlar yıllık olarak bir ton ve üzerindeki maddeler. Burada imalat ve ithalatı kastediyorum. İmalattan da bahsedeceğim ayrıca. Ee, biz e, Brueau Veritas olarak hem e, Türkiye'deki KKDİK kapsamında hem Avrupa hem de e, Birleşik Krallık nezdindeki REACH kayıtlarında destek veriyoruz. Ee, biz KKDİK'te ne yapmalıyız? Biz KKDİK'te bir ton ve üzeri imal ya da ithal ettiğimiz maddeleri otuz bir Aralık iki bin yirmi üçe kadar kayıt dosyalarını bakanlığa göndermeli ve kayıt numaralarını edinmeliyiz. Bundan sonra eğer kayıt numarasını alamamışsak e, piyasaya arzımız yasal olmayacak. Yani burada piyasaya arzı yasak yerine piyasaya arzı yasal olmayacak ifadesini kullanmayı tercih ediyoruz. E, şimdi nasıl başlayacağız? E, bir kere e, rolümüzü tespit etmemiz lazım KKDİK altındaki. İmalatçı mıyız, ithalatçı mıyız, alt kullanıcı mıyız, tek temsilci miyiz? Bunlardan da bahsedeceğim. Ne imal ediyoruz, ne ithal ediyoruz, madde mi, karışım mı, eşya mı? Bunu belirlemeliyiz. Kapsamda mıyız? Kayıt kapsamında mıyız? Maddemiz nasıl bir madde? Ara madde mi, izole ara madde mi? Çalışmalarımız ürün süreç odaklı bilimsel araştırma ve geliştirme amaçlı mı? Yani ithalat ettiğimiz ham maddemiz böyle bir amaçla kullanılacaksa bunu belgeleyebilirsek rehberlerimiz var. Kayıt işlemi bizim için daha kolay oluyor. Ee, e, veya imalat işlemi daha kolay oluyor. Yani bazı kolaylıkları da var yönetmeliğin. Ee, ve de imal, ithal ettiğimiz madde bir tonu geçiyor mu, geçmiyor mu, eşit mi? Ondan sonra işlemlerimize başlayacağız. Yani izleyeceğimiz yol bu olmalı diyorum ve şimdi biraz daha e, detaya girelim. E, kapsam nedir, kapsam dışı nedir? Zaten yönetmeliği açıp baktığınızda net bir şekilde görülüyor. Çok geniş kapsam. E, Kapsam dışı olanlar genellikle başka e, bakanlıklarla, başka yönetmeliklerle sınırlanmış olanlar kapsam dışı. Radyoaktif madde ve karışımlar. Bunların zaten kendi başına e, izinleri alınıyor, kendi başına yönetmelikleri var. Geçici depolamadaki bulunan transit halindeki maddeler. Serbest bölgede imalat yapıyorsanız farklı ama orada sadece transit geçiş yapıyorsanız kayıt kapsamında değilsiniz. İzole edilmeyen ara maddeler, yani imalatta isteyerek uzaklaştırmadığımız ara maddeler, e, taşıma yönetmelikleri, atıklar, e, savunma amaçlı imal, ithal edilen karışımlar bizim kapsamımız dışında. E, ben e, özellikle şu görselle devam etmek istiyorum. Şimdi herkesin aklında e, buradaki dernek üyeleri özellikle e, alüminyum deyince hani alüminyum ama hangi alüminyum? Bizim alüminyumumuzun çevreye bir zararı yok diyebilirsiniz ama biz tabii farklı aşamaları düşünüyoruz. İmalattan son e, atığa gidene kadarki aşamaları ve e, şu an gördüğünüz görselde de e, Avrupa Kimyasallar Ajansı'na e, REACH kaydı yapılmış alüminyum dosyasındaki ticari isimler. Yani buradan anlayacağınız üzere burada da kapsamda, e, primer de kapsamda, ingot da kapsamda. İşte e, hani bu sorularla karşılaşacağımı düşündüğüm için özellikle bundan başlamayı uygun gördüm. E, alüminyumu Avrupa'da kaydettirmiş firmaların ticari isimleri bunlar arkadaşlar. E, K K D'yi biraz daha açacak olursak bu yönetmeliği e, kayıt, değerlendirme, izin kısıtlama başlıklarından oluştuğunu söylemiştik. Bakanlığın özel bir kendi portalı üzerinden oradaki kimyasal kayıt sistemi vasıtasıyla biz kayıt dosyalarımızı gönderiyoruz. E, değerlendirme, bakanlığın değerlendirmesi e, ve burada test teklifleri, kayıt dosyaları değerlendirilecek. İzin başlığı, İ harfi izin başlığı, e, yüksek önem arz eden maddelerden oluşan bir liste yayınlayacak bakanlığımız. Duymuşsunuzdur, REACH'te S V H C madde listesi var, vardır. Bu liste yayınlandıktan sonra e, ek on dört aday listesinde e, bulunan maddelerin imalatı ya da ithalatı için bakanlıktan bir izin alınması gerekecek. İzin alınması derken hani ya yazıyı yazdım, izni aldım şeklinde değil, kayıt dosyasından daha kapsamlı bir dosyayla bakanlığa başvuruda bulunulacak.
Ve e, ona göre bir bakanlığa ödeme yapılacak. Kabul görmesi halinde sadece belli bir süreliğine ve belli bir e, amaç için o maddenin kullanımına ya da imalatına izin verilecek. O yüzden sizden sizlere tavsiyem şimdiden Avrupa Kimyasallar Ajansı'nın S V H C madde listesini gözden geçirmeniz, bu madde listesi kapsamında maddeleriniz varsa onlarla ilgili önlemlerinizi almanızdır. Bizde bu henüz yayınlanmadı. iki bin yirmi dörtte yayınlanacak ve yönetmelik daha sonra yürürlüğe girecek. Kısıtlama listesi de belli alanlarda tamamıyla yasak değil ama belli alanlarda kullanımına müsaade edilmemesi veya belli oranlarda kullanımına müsaade edilmesi diyebiliriz kimyasalların. Bu zaten önceden de bizde olan bir yönetmelikti. Buraya uyumlanmış oldu. Değişik bir tanım. Şimdi sizin sektörünüzde e, özellikle çok karşılaşacağımızı düşünüyorum bu soruyla. Eşya konusu. E, eşya içindeki madde kaydı e, farklı e, koşulları var. Tasarlanmış salım dediğimiz bir koşul var burada. Hep örnek verdiğimizde işte e, ıslak mendildeki koku maddesinin salımı gibi. O isteyerek e, e, içine eklenmiş bir koku maddesidir eşyanın içine ve bu yılda bir tonu geçtiğinde koku maddesinin kaydı gerekir. Ayrıca bir yönetmeliğim, bir, bir e, başka bildirimde eşya içinde madde bildirimi, bu da bir bir iki bin yirmi dörtten sonra başlayacak ve e, aday listedeki maddelerden eğer eşyanız, yani şekli olan e, her şey bunun içerisinde tabii ki, e, eşyanız içerisinde binde birden büyük oranda o listedeki maddelerden varsa bununla ilgili bakanlığa bir bildirim yapacağız. Kayıt değil, bu sadece bir bildirim olacak. Bu da henüz başlamadı. Ee, gene bir eşya konusunda bir, e, bir e, noktayı netleştirmek istiyorum. Çünkü çok karışıyor. Ülkemizde de çok karışıyor bu konu. E, madde ya da karışım içeren eşya diye bir tanımımız var bizim. E, eşya gibi görünmekle birlikte içerdiği madde ya da karışım sebebiyle kayda tabi olan e, eşyalarımız var bizim. E, bu tabloda gördüğünüz gibi yazıcı kartuşları içerisindeki mürekkep sebebiyle madde içeren eşya olarak sınıflandırılmıştır, karışım içeren eşya olarak sınıflandırılmıştır ve içerisindeki mürekkebinin e, bileşenlerinin kaydedilmesi gerekir. E, bir başka örnek kolay anlaşılır olması açısından termometre. Termometre içerisinde e, bulunan e, kimyasalın diyeyim, e, kaydı gerekmezken, o bir bütün eşya sayılırken e, bir e, Mum mesela karışım içeren eşya sınıfında olup kaydı gerekir. Ee, burada gerçekten büyük bir karışıklık var ülkemizde de genel anlamda. Eşya rehberlerimiz var. Bakanlığın yayınladığı Kimyasallar Yardım Masası'nda. Oradan faydalanarak e, ithal ettiğiniz ya da imal ettiğiniz eşyanın kay-, e, kayıt kapsamında olup olmadığını sınıflandırabilirsiniz. E, buradan da faydalanabilirsiniz. E, bunun dışında bazı önemli tanımlardan bahsetmek istiyorum. E, madde imal etmek deyince anlayacağımız yeni bir madde sentezleyerek ortaya yeni bir madde çıkarmak. Bunlar kayıt kapsamında, karışımlar kayıt kapsamında değil. E, eşya üretimi deyince şekil verilmiş eşyaları kastediyoruz. Karışım formülatörü dediğimiz işte bizde genellikle imalat bununla karıştırılıyor. E, maddenin sentezlenerek imal edilmesiyle karışım imal edilmesi e, ifadeleri birbirine karışıyor. Ama biz karışım formülatörü ifadesini kullanmayı tercih ediyoruz. İthalatçı, alt kullanıcı ve tek temsilci, only representative tanımlarımız var. E, bir ithalatçının alt kullanıcı olabilmesi onu pek çok yükümlülükten kurtarıyor. Bu konuda da tek temsilci ifadesini e, açabiliriz. Tek temsilciler de e, Türkiye'de yerleşik, yurt dışındaki firmaları temsil etmek üzere yetkilendirilmiş firmalardır. E, burada tek temsilciyi lütfen distribütörle karıştırmayın veya e, satış anlamındaki temsilcilerle karıştırmayın. Tek temsilci Avrupa'daki REACH tüzüğünde de geçer, yönetmelikte tanımlanmıştır. Ticari değil, sadece KKDİK kapsamında e, temsil etmek üzere atanmış e, firmalardır. Yetkili, yetkilendirilmiş firmalardır. Tek temsilciler kendi e, bakanlık bakanlıkta açılmış kendi hesaplarının alt hesaplarını e, tek temsilciliğini yaptıkları firmalara e, açarak onları temsil ederler. E, amacımız e, burada bir ton ve üzeri maddelerin e, bakanlığa kayıt dosyalarının gönderilmesi. E, sanırım buraları geçebiliriz. Ha, KKDİK ile REACH arasındaki fark, Avrupa REACH ile bizim e, KKDİK arasındaki temel fark, e, kayıt dosyasını bakanlığa altmış dört saat eğitim almış, TÜRKAK'tan akredite belge sahibi kimyasal değerlendirme uzmanları gönderebiliyor. Ee, Avrupa REACH tüzüğü on yedi ekten oluşurken bizimki on sekiz ekten oluşuyor ve on sekizinci ek bu kimyasal değerlendirme uzmanı olma esaslarını anlatır. Bir de biz de şu anda mevcut durumda tonaj bandına göre farklı süre sonları tanımlanmamıştır. Yani bin ton üzeri de bir ton üzeri de e, aynı şekilde otuz bir on iki iki bin yirmi üç olarak belirlenen kayıt süre sonunda kayıtlarını tamamlamakla yükümlüdür şu anda mevcut durumumuzda. Ee, biz neler yapabiliriz? Biz e, burada e, güvenlik bilgi formu hazırlayabiliriz. KKDİK kapsamında ve Avrupa REACH'i konusunda her türlü desteği e, sunabiliriz. Tek temsilcilik hizmeti de dahil KKDİK kapsamında pek çok hizmeti e, verebiliyoruz şu anda. E, önemli bir konu ücretler konusu. E, maliyet belirlemek herkes için büyük bir sıkıntı biliyorum. Hazır şu anda bütçeler de muhtemelen hazırlanıyor önümüzdeki yılın. Bizim iki temel kalem ücretimiz var. Bir tanesi bakanlığa yatırılacak olan döner sermaye ücreti. Döner sermaye ücretleri e, firma büyüklüğüne ve e, kayıt yapılacak tonaj bandına göre değişiklik göstermektedir. E, dört tane tonaj bandımız var. Temelde bir on ton, on yüz, yüz bin ve bin ton ve üzeri olmak üzere. E, şu ekranda gösterdiğim büyük bir firma için ortak kayıtta ödenecek bakanlığa K D V dahil ücretleri göstermektedir. E, bu ücretler her yıl en az yeniden değerleme oranında artış göstermektedir. E, bir e, büyük firma bin ton ve üzeri madde kaydında bakanlığa yirmi yedi bin lirayı e, ödemekle yükümlüdür şu an iki bin yirmi üç yılı için. E, şunu da hatırlatmak istiyorum. Avrupa'da Avrupa Kimyasallar Ajansı'na kayıt yapan bir büyük firma ortak kayıtta yaklaşık yirmi bin euro ödüyor. Yani e, bizim ücretlerimiz çok görünmekle birlikte aslında kıyas yaptığınız zaman bir hayli e, düşük kalıyor burada. E, ikinci kalem ücret ise veri ücreti. Veri ücreti kayıt dosyasının niteliğine göre farklılık göstermekte. Maddenin zararlılığına göre, tonaj bandına göre dosyayı oluşturmak için, dosyayı bakanlığa sunacağımız dosyayı oluşturmak için gereken verinin veri sahibine ödenecek ücreti tamamıyla her madde için ve her tonaj bandı için birbirinden farklılık gösteriyor. O yüzden burada bir örnek veremedim. E, nihayetinde e, özetleyecek olursak biz burada e, imalatçı mıyız, ithalatçı mıyız, alt kullanımcı mıyız? Bu rolümüzü belirlemeliyiz. Maddemizi, karışımımızı, eşyamızı belirlemeliyiz. Kapsamda mıyız? Maddemiz kapsamda mı? Bütün bunları değerlendirdikten sonra tonaj bandımızda bir tonu geçiyorsa o halde kayıt dosyasını göndermek üzere çalışmalarımıza başlamalıyız. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. E, sunumu da paylaşacağız. Ben arkadaşlarla paylaşacağım. Onlar da sizle paylaşırlar.
E, eğer bir sorunuz varsa e, cevaplamak isterim. Teşekkürler.